Bu etkinlikte hem paydaşlarımızla hem kendi meslektaşlarımızla birçok şey kattık, fayda kattık. Dolayısıyla hem son kullanıcılar için hem bizim gibi fuara katılan katılımcılar için son derece faydalı ve verimli oldu. Bizlerin daha çok globalde hareket ederek, globale yönelik olarak teknolojileri sindirmemiz ve buna göre üretim yapmamız gerekiyor. Evet, biz Türkiye'de hani kendi alanımızda özellikle aranan, tercih edilen bir firmayız ama sizin de dediğiniz gibi yurt dışına, globale açılabilmek için bu teknolojileri dünyanın ihtiyacı olan ihtiyacıyla karşılaştırarak bütünleştirmemiz gerekiyor. Etkinlik bizim ilk defa katıldığımız bir fuar oldu. Firma olarak da ilk fuar deneyimimiz oldu. Biz gerçekten şu zamana kadar, şu dakikaya kadar başımızı kaşıyacak zaman bulamadık. Gelen müşteriler, müşteri adayları, ziyaretçiler bizler için çok güzel bir portföy oluşturdu. Oluşturmaya da devam ediyor. Biz sıfırla başladık. Hani bir değil belki ona doğru gideceğiz. Ona katlayarak bu seneyi kapatmayı planlıyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki yılki etkinliği de dört gözle bekliyor olacağız.